Sesli Kitap. Kralın Oğlu Küçük Prens 5. Bölüm. Küçük Prens, saraydan gizlice çıkarken aklında sadece bir plan vardı. Sadece bir gün dışarıda dolaşıp, geri döneceğim. Kalbindeki özgürlük arzusu, ona dış dünyayı keşfetmenin ne kadar önemli olduğunu söylüyordu. Ama o an henüz bir çocuktu, dünyaya dair pek çok şeyi bilmiyordu. Bir gün, sadece bir gün. Tüm bu macera, onun için başlangıçta basit bir düşünceden ibaretti. Sarayın güvenli duvarlarının dışına adım attığında, her şeyin ne kadar karmaşık hale geleceğini bilmiyordu. O, sadece birkaç saatliğine sokaklarda özgürce dolaşıp, sonra saraya geri dönecekti ve kimseye fark ettirmeden yine sarayın huzurlu ortamına kavuşacaktı. Sarayın dışında zaman geçirecek, belki sokakları izleyecek, belki de bazı insanlarla tanışacaktı. Her şey, onun için masum bir deneyimdi. Ama ne yazık ki Küçük Prens'in planı, dış dünyayla ilk kez yüzleştiğinde beklediği gibi olmadı. Üzerine eski ve artık küçülmüş kıyafetlerini giymiş, yüzüne toprak ve kir sürmüştü. Kimse onun prens olduğunu anlamamalıydı. O, bu haliyle tamamen sıradan biri olmalıydı, sadece bir çocuk. Ama bir hata yaptı. Sarayın muhafızları, ona yabancı gözlerle baktılar. Yüzündeki toprak izleri, yaşadığı sokak hayatının izlerini taşıyor ve asla saraya giremezdi böyle biri. Onlar, bu dilenci kılıklı pis çocuğu tanımadılar, onu saraya yaklaştırmadılar bile, tekme tokat uzaklaştırdılar her seferinde. Küçük Prens'in planı saraydan çıkarken tuttu, ancak akşam olup saraya dönmek istediğinde bu plan geçersiz kaldı. İlk başta, Küçük Prens bu durumu fark etmedi ve yıllarını sokaklarda kaybedeceğini anlayamadı. Ailesinden izinsiz hem de kılık değiştirerek dışarı çıkması, tam 4 yılını hayatından koparıp almıştı. Küçük Prens, saraya döndüğünde yalnızca ailesi arasında sessiz bir kutlama yapıldı. Her şey, hükümdarın onurunu ve sarayın yüzünü koruma amacını taşıyordu. Halkına koskoca bir hükümdarın oğlunun dış dünyada kaybolmasına, bir çocuğun kendi özgürlüğünü arayarak sarayı terk etmesine nasıl göz yumduğunu anlatmak, kralın gururunu kıracak, sarayın prestijine darbe vuracaktı. Bu yüzden Küçük Prens'in dönüşü, sarayın duvarları içinde, sadece 4 duvar arasında gizli bir kutlama olarak kaldı. Sessiz, derin ve oldukça mahzun bir kutlama. Aile, kalplerindeki endişeleri ve acılarını gizleyerek, küçük prenslerinin geri dönüşü kabul ettiler ve onu büyük bir mutlulukla bağırlarına bastılar. Prens, sarayın huzurlu odalarında yalnız başına otururken, gözleri geçmişteki hatıralarda kayboldu. Ailesinin hayatı, onun yokluğunda şekil almıştı. Ortanca ablası Güneş, eğitimini tamamlama yolunda bir adım daha atmış, hukuk fakültesini bitirip kendi bürosunu kurmuştu. Başarılı, güçlü ve bağımsız bir kadına dönüşmüştü.
Küçük Prens, ablasının hayatını kendi kaybolan yıllarıyla kıyasladıkça, gurur ve hüzün birbirine karışıyordu. Güneş, sadece ailesinin değil, tüm halkın gurur kaynağıydı. Onun başarıları, prensin kalbini hem gururlandırıyor, hem de derin bir boşluk bırakıyordu. En küçük ablası Sonat ise, liseye devam ediyordu. Derslerinde her zaman başarılı olmuş, geleceği parlak bir genç kızdı. Küçük Prens, Sonat geleceğine dair hayal kurarken, kendi hayallerinin nasıl kesildiğini düşündü. Oysa o da bir zamanlar parlak bir geleceğe sahipti. Ancak ailesinin ona verdiği umut, kendisi bilerek seçmediği kaderin arasında kaybolmuştu. Küçük Prens, sarayın güvenli duvarları içinde geçmişin ağırlığı altında boğuluyordu. Babası Kral Yücel, cephede savaşırken annesi Rosalina, onun eğitimini tamamen yarıda bırakmıştı. O zamanlar küçücük bir çocuktu. Ancak ailesinin savaşı ve ülkenin yararı, kendi geleceğinden çok daha önemliydi. Ortaokul yıllarını, belki de hayatının en değerli yıllarını, eğitimini tamamlamadan geçirmişti. Her zaman bir umut vardı, belki babası döndüğünde kaybedilen yıllarını geri alabilecekti. Ama o zamanlar her şeyin ne kadar karmaşık olacağını bilmemişti. Kendisini sarayın duvarları içinde, özgürlük arayışıyla bir çocuk kadar masum bir şekilde dışarıda bulma kararı, her şeyin yönünü değiştirmişti. Bir gün, sadece bir gün. Küçük Prens, sadece bir gün dışarıda dolaşma umuduyla sarayı terk etmişti. Oysa bu masum planı, kendi hayatının en büyük hatasına dönüştü. Kendini sokakların kirli ve karmaşık dünyasında kaybetmesi, yıllarını aldı. O küçük düşünce, sarayın duvarlarını terk etmesi, ona özgürlük vaat etse de, ne yazık ki özgürlüğün bedelini çok ağır ödeyecekti. Şimdi, yıllar sonra geri döndüğünde sarayın duvarları arasında, kalbinde kaybolan zamanın yüküyle, ailesinin yanında kalmak, her şeyin düzeldiğini düşünmek istiyordu. Ancak, geçmişin yükü her geçen gün biraz daha ağırlaşıyor, kaybolan yılların yeri asla dolmuyordu. Küçük Prens, o masum adımın ona neler getirdiğini ve nasıl bir bedel ödeyeceğini düşündükçe, kalbi derin bir hüzünle doluyordu. Hem gurur hem de pişmanlık bir arada vardı, ne yapacağını bilmiyordu. Bir gün, sadece bir gün. O kadar basit bir düşünce, hayatını nasıl değiştiğini ve hangi yaralara yol açtığını ona gösterdi. Bu sadece bir adım değildi. Bu, kaybolan yılların ve silinen hayallerin bir yansımasıydı. Saray halkı, yaşanan korkunç olayların şokunu yavaşça atlatmış, yeni bir güne, güneşin ilk ışıklarıyla uyanmıştı. Eskiden olduğu gibi, her şey yeniden eski haline dönmeye başlamıştı. Kahvaltı masasında, sarayın dört bir yanındaki odalardan gelen sesler, neşeyle çınlıyordu. Her sabah olduğu gibi, kral ailesi bir araya gelmiş, birlikte kahvaltılarını yapıyorlardı.
Bu masada her bir yudumda, her bir dilimde, bir zamanlar kaybolan huzurun ve mutluluğun izleri vardı. O sabah, güneşin ışıkları sarayın içini ısıtırken, mutlu bir aile tablosu ortaya çıkıyordu. Küçük Prens, 15 yaşına basmanın heyecanı içinde, ailesiyle birlikte masada yerini alırken, her şeyin eskisi gibi olduğunu düşündü. Ancak, sarayın huzuru dışarıdan ne kadar parlak görünse de, içindeki derin yaralar hala taze ve saklıydı. Doğum günü yaklaşırken, sarayda büyük bir kutlama hazırlığı başladı. Küçük Prens'in bu özel günü, sadece ailesi için değil, tüm halk için önemli bir gündü. Sarayın her köşesinde hazırlıklar hızla sürerken, halk da bu görkemli kutlamanın heyecanını içinde hissediyordu. Davetiyeler dağıtıldı, sarayın her odası en güzel süslerle donatıldı. Halk, saraya adeta akın etti. Her biri bu büyülü anı görmek için sabırsızlanıyordu. Sarayın geniş avlularında müzikler çalmaya başlamıştı ve her şey coşku içinde şekil alıyordu. Ancak o kutlamanın gölgesinde Kral Yücel'in büyük bir sırrı vardı. Eskisi gibi dimdik duramıyordu. Felç geçirmişti ve bu durum, sadece ailesi için değil, tüm halk için büyük bir endişe kaynağıydı. Krallığın kudretli hükümdarının zayıflığını halkının bilmemesi gerekiyordu. Kral Yücel, bu zayıflığı halkına asla hissettirmemek için elinden geleni yapıyordu. Bir tahtta oturmuş, ihtişamlı bir pelerinle kendini gizlemeye çalışırken, sarayın büyüklüğü içinde kaybolan zaafını da bir o kadar derin bir şekilde gizlemeyi başarmıştı. Pelerin, ona sadece fiziksel bir örtü değil, aynı zamanda kendi içindeki kırılganlığı saklaması için bir kalkan olmuştu. Tahtının etrafında pelerininin zarif kumaşları bir deniz gibi akıyor, halk gözlerinde hayranlıkla ona bakıyor, hiçbiri onun gerçekte ne kadar güçsüz olduğunu anlayamıyordu. Küçük Prens, doğum günü kutlamasının ihtişamı içinde, babasının bu maskeyi takınmış halini gözleriyle izlerken, yüreği bir an sızladı. Babasının eskisi gibi dimdik duramayışını görmek, ona hem acı veriyor, hem de büyük bir yük taşıdığını düşündürüyordu. Kral Yücel, halkını mutlu görmek için bir şeyleri feda etmeye devam ediyor, krallığının zirvesinde durduğunu, içindeki boşluğu kimseye göstermemek için yıllarca mücadele etmişti. Ancak o gün sarayın dört duvarı içinde gizli bir gerilim vardı, bir çelişki. Halk her şeyin yolunda olduğunu düşünüyor ama içinde bir şeyler yanlış olduğunu hissediyordu. Ama bir başka gerçek vardı, bu gösterişli anın arkasında. Küçük Prens, yüzündeki gülümseme ve neşeyle kutlamanın bir parçası olsa da, babasının gözlerindeki o sessiz acıyı, yüzündeki derin yorgunluğu gördü. Her şeyin göründüğü gibi olmadığını bir tek o biliyordu. Küçük Prens, kendi hayatını ve geleceğini düşünürken, sarayın ihtişamlı duvarlarının ardında kaybolan zamanın, yerini büyük bir hüzne bırakmış olduğunu fark etti. Her şeyin bir maskeyle gizlendiği, ancak gerçeklerin bir şekilde ortaya çıkmak zorunda kaldığı bir dünyada, o kutlama sadece bir yanıltmadan ibaretti.
Aylar geçtikçe sarayın havası değişmeye başlamıştı. Kral Yücel, zamanın hızla geçtiğini ve kendisinden sonra krallığının sağlıklı bir şekilde devam etmesi için bir veliahtın gerekliliğini düşünüyordu. Oğlunun, yani küçük prensinin evlenme zamanının geldiğini fark etti. Saraydaki huzur ve düzenin devamı, aynı zamanda tahtın meşru varisi için bir çözüm gerektiriyordu. Yücel, bir yanda bu sorunu çözme arzusuyla içten içe çalkalanırken, diğer yanda da yıllarca süren kendi tahtını koruma çabalarının ardından, oğlunun tahta geçmesinin gerekli olduğunu biliyordu. Bir sabah, bu düşüncelerle sarayın huzurlu salonlarından birine gitti. Kraliçe Rosalina ile baş başa kaldılar. Yücel, o gün içinde, aklındaki önemli meselesini kraliçeye açmayı düşündü. Rosalina, zaman hızla geçiyor. Küçük prensin artık evlenmesi ve krallık için bir veliaht sahibi olmamız gerek. Sarayımızın geleceğini onurlandıracak, güçlü bir varis seçmeli ve her şeyin düzenli şekilde devam etmesini sağlamalıyız. Kraliçe Rosalina, bu konuda daha önce de düşünmüş ve kendi planlarını kurmuştu. Sarayda büyüyen ilk çocuklarının hayatını, tahtı devralacak kadar değerli bir varis yetiştirmek için nasıl yönlendirmeleri gerektiği sürekli aklında dönüp duruyordu. O, dışarıdan birinin, aile dışından bir kadının sarayda büyütülecek mirası paylaşmasını istemiyordu. Bu yüzden Rosalina, çok güvendiği ablası, Mariana'nın kızı olan ve küçük prensten bir yaş büyük olan kızıyla evlenmesini önerdi. Bu, hem evlenmesi gereken bir yaştaki oğlunu düşünerek atılmış bir adım, hem de kraliyet ailesinin kontrolünü ellerinde tutmanın bir yolu olacaktı. Kraliçe Rosalina'nın önerisi, Yücel'in de ilgisini çekti. Bu gerçekten de doğru bir fikir, dedi Kral Yücel, düşüncelerini seslendirirken. O zaman hemen oğlumuz Soner'e durumu açalım. Onun rızasını alalım, ardından da en uygun zamanı bulup düğün için hazırlıklarımıza başlayalım. Kraliçe Rosalina içinden rahatlamıştı, çünkü yıllarca bu konu kafasında dönüp durmuştu. Ancak, oğlunun henüz çok genç olduğunu ve belki de hazırlıksız olduğunu düşündüğü için, bu konu hakkında açıkça bir şey söylemekte zorlanmıştı. Ancak Kral Yücel'in kararlı tutumu karşısında yapacak bir şey kalmamıştı. Ertesi gün, Kraliçe Rosalina, küçük prensi sakin bir şekilde karşısına alarak konuşmaya başladı. Yücel'in isteğiyle, ona evlenmesi gerektiğini ve bir veliaht sahibi olması için uygun zamanın geldiğini söyledi. Rosalina'nın sesindeki hafif bir titreme, kendisinin de zor bir durumda olduğunu gösteriyordu. Prens Soner, annesinin sözlerine karşı hiçbir tepki vermedi. Ancak o an içinde bir şey kırılıverdi. Gönlünde henüz kimse yoktu.
Genç yaşında hayatını belirleyecek böylesi bir kararın altına girmek istemedi. Kendisini hiç tanımadığı bir kızla evlenmeye zorlanmak, sarayın duvarları arasında geçen hayatının, sadece dört duvarla sınırlı kalacakmış gibi hissetmesine sebep oldu. Soner'in içinde bulunduğu karmaşık duygular, annesinin sözleriyle derinleşti. Annesinin sözlerini keserek, "Benim için henüz çok erken, annem," dedi. "Henüz kimsede gönlüm yok, hele de teyzemin kızıyla evlenmek. Bu düşünce bana çok uzak bir şey gibi geliyor." Rosalina, oğlunun bu cevabına karşı bir an sessiz kaldı. Gözlerinde, oğlunun istekleriyle sorumluluklar arasındaki dengeyi bulma çabası vardı. Prens Soner'in gözlerindeki kararsızlık, zamanla bir buhrana dönüşüyordu. Ancak annesi, bu evliliğin sadece bir zorunluluk değil, aynı zamanda ailesinin geleceği için bir gereklilik olduğunu biliyordu. Bu an, bir annenin ve oğlunun birbirlerine duyduğu sevgiyle sorumluluklar arasında, zıt yönlere çekilen bir bağlılık anıydı. Ve kraliyet ailesinin geleceği için alınacak bu karar, sadece bir aile içi mesele değil, tüm krallığı etkileyecek derinlikteydi. Kraliçe Rosalina, Kral Yücel'in odasına girdi, derin bir nefes aldı. Prensin konuşmalarından dolayı yüreği iyice ağırlaşmıştı ama konuşması gerekiyordu. Kralın gözleri, onu dinlerken bir hükümdar ciddiyetiyle bakıyor, Rosalina da düşüncelerini toparlamaya çalışıyordu. Kraliçe Rosalina Kral Yücel'e küçük prensin gönlünde kimsenin olmadığını, hele de teyzesinin kızıyla evlenmeyi hiç istemediğini söyledi. Kral Yücel tahtından zar zor doğruldu ve ona soran da kabahat, prens kendi kafasına göre hareket edemez, en kısa zamanda, Mariana'nın kızı Melis'i istemeye gidiyoruz, bunu prense ilet dedi. Kral Yücel, tahtına derin bir sessizlik içinde geri oturdu. Rosalina'nın söyledikleri, bir anlığına içini burkmuştu. Ancak zaman hızla geçiyor ve krallığın geleceği söz konusu olduğunda, kendisi de bir lider olarak, acı bir karar vermek zorundaydı. Oğlunun, büyük sorumlulukları omuzlarında taşıması gerektiğini biliyor ve buna göre hareket etmeleri gerektiğini düşünüyordu. Yücel'in gözleri, bir an için uzaklara dalarak, uzun bir sessizlik oluşturdu. Ardından, başını hafifçe sallayarak kararlılıkla cevap verdi. Ama bu, bizim geleceğimiz için önemli, dedi. Prens kendi kararlarını veremez. Bu, hem onun için, hem de krallık için hayati bir mesele. En kısa zamanda Melis'i istemeye gidiyoruz, Rosalina. Lütfen, bunu ona ilet diye bu sefer nazikçe söyledi. Rosalina, bu sözlerle birlikte ne kadar zor bir durumla karşı karşıya olduğunu daha derinden fark etti. Yücel'in kararını reddetmek, bir anne ve eş olarak yapabileceği en zor şeylerden biriydi. Ama bu noktada elinden başka bir şey gelmediğini biliyordu. Çaresizlik içinde başını hafifçe eğdi, gözleri biraz da olsa bu duyguyu yansıtıyordu.
Bir süre sustuktan sonra, başka bir şey söylemeden dönüp, oğlunun odasına gitmek için kalktı. Oğluna, babasının kararını aktarmak zorundaydı. Küçük prensin odasına adım attığında, odaya yayılan huzursuzluk hemen hissediliyordu. Küçük prens pencereye bakıyordu ama annesinin girdiğini fark etti. Gözleri annesinin yüzündeki ifadeyi okumaya çalıştı. Bir şeyler olduğunu hemen anlamıştı, çünkü annesi her zamankinden farklıydı. Yüzündeki kararlılık ve gözlerindeki belirsizlik, prense bir şeylerin değişmekte olduğunu anlatıyordu. Rosalina, oğlunun yanına oturdu ve içindeki duyguları toparlayarak, babasının kararını ona iletti. "Oğlum," dedi sesindeki titremeyi gizleyerek, "baban, Mariana'nın kızı Melis'i istemeye gitmemizi söyledi. Krallığın geleceği için bu evliliği yapmalısın. Bu karar alındı ve biz de bu karara saygı göstermeliyiz." Küçük prens, annesinin sözlerini duyduğunda bir an sessizliğe büründü. İçindeki duygular karma karışıktı. Annem ne kadar üzülse de bu karar ona pek de doğru gelmiyordu. Prens kendisinin çaresizlik içinde kaldığını ve bundan kaçışın olmadığını anladı. O henüz kimseye gönül vermemişti, henüz birini sevmemişti. Ve özellikle de teyzesinin kızıyla, onun gibi biriyle evlenmek düşüncesi içini ısıtmıyordu. Ama annesinin gözlerindeki hüzün ona başka bir şey deme hakkının kalmadığını anlatıyordu. Derin bir nefes aldı, ardından yavaşça ama kararlı bir şekilde, "Tamam annem," dedi. "Siz nasıl isterseniz öyle olsun." Annesinin gözlerindeki hüzünle karışan kararlılığı onu başka bir yola itmişti. Gönlünde hiç kimse yoktu ama annesinin yüreği acı çekmesin diye kendi arzularını bir kenara bırakmayı kabul etti. Bir çocuk, anne sevgisini her şeyin önünde tutardı. Ve küçük prens de annesinin bu büyük duygusuna saygı göstermek zorunda kalmıştı. Rosalina, oğlunun söylediklerini duyduğunda bir anlık rahatlama hissi duydu ama yüreği yine de boştu. Oğlunun kararı belki zamanla doğru çıkacaktı ama o an için her şeyin bedeli ağırdı. Sarayda büyük bir karar alındı. Kral Yücel, oğulları Küçük Prens Soner'i, Kraliçe Rosalina'nın ablası, Mariana'nın kızı Melis ile evlendirmeye kesin olarak karar verdi. Rosalina, bu kararı iletmek için içi buruk bir şekilde, zarif ama kararlı kelimelerle bir mesaj hazırladı. Mektubu yazarken kalemi titredi. Bir yandan oğlunun gönlünde başka bir sevda olmadığını bilmenin rahatlığı vardı. Ancak diğer yandan onun bu evliliği kabul ederken gözlerinde gördüğü hüznü unutmamıştı. Yine de bu, krallığın çıkarları için alınması gereken bir karardı. Mektupta şöyle yazıyordu. Sevgili ablam Mariana, bu akşam kızın Melis'i oğlumuz Küçük Prens Soner'e istemek ve söz kesmek için size geleceğiz. Bu mutlu günü paylaşmak, ailelerimizi birbirine daha da yakınlaştıracak. Hazırlıklarınızı yapın, bu akşam malikanenize misafir olacağız.
Rosalina, mektubu sarayın güvenilir hizmetkarına teslim etti. Hizmetkar, büyük bir özenle mektubu alıp hızla yola koyuldu. Mektup Mariana'ya ulaştığında, Mariana'nın kalbi hızla çarpmaya başladı. Gözleri satırları okurken, hem büyük bir sevinç hem de hafif bir telaş hissetti. Kızını böylesine güçlü bir aileye gelin vermek, onun için büyük bir gururdu. Fakat bu mutluluğu gölgeleyen bir endişe vardı. Acaba kızı Melis bu evliliğe hazır mıydı? Yine de kraliçenin isteği, geri çevrilemeyecek kadar önemliydi. Mariana, derin bir nefes aldı ve hemen kızının odasına gitti. Odaya girdiğinde Melis, yatağında oturmuş, sakin bir şekilde kırlent işliyordu. Annesinin yüzündeki ifadeyi görünce, önemli bir şey olduğunu hissetti. Mariana, nazik bir ses tonuyla, "Melis, bu akşam Kral Yücel ve Kraliçe Rosalina, Prens Soner için seni istemeye gelecekler. Hazırlık yapmalıyız, çünkü söz de kesilecek," dedi. Bu sözler odada bir yankı gibi asılı kaldı. Melis, annesinin yüzüne baktı. Gözlerinde hem heyecan hem de kararsızlık vardı. Kalbi hızla atmaya başladı. Prens Soner'i çocukluğundan beri tanıyordu ama onunla bir ömür geçirmeyi hiç düşünmemişti. Bir prensese yakışır şekilde, duygularını saklamaya çalışarak annesine sadece, "Peki anne, nasıl isterseniz öyle olsun," dedi. Ama içindeki fırtına annesinin gözlerinden kaçmıyordu. Mariana, kızının omzuna dokundu ve "En güzel elbiseni hazırla, bu akşam her şey mükemmel olmalı," diyerek odadan çıktı. Çıkarken gözleri hafifçe doldu. Kızının geleceği için doğru kararı verdiğine inanıyordu ama onu böyle sessiz görmek kalbini sızlattı. Hemen hazırlıklara başlamak için hizmetkarlarına talimatlar verdi. Bu sırada sarayda da büyük bir hareketlilik yaşanıyordu. Küçük Prens Soner, odasında derin düşüncelere dalmıştı. Babasının kesin kararı karşısında boyun eğmişti ama kalbinde ağır bir yük hissediyordu. Annesi Rosalina, oğlunun odasına girdiğinde, onu pencerenin önünde dalgın dalgın dışarıyı izlerken buldu. Sessizce yanına yaklaşıp omzuna dokundu. "Hazırlan oğlum, bu akşam Melis'i istemeye gideceğiz," dedi. Sesinde hem anaç bir şefkat hem de kraliçeye yakışır bir kararlılık vardı. Prens Soner, derin bir nefes aldı ve annesine dönüp, "Siz nasıl isterseniz öyle olsun," dedi. Ancak gözlerinde hüzünle karışık bir teslimiyet vardı. Rosalina, oğlunun bu sessiz isyanını hissediyordu ama yapabileceği bir şey yoktu. Bu evlilik, hem ailelerin hem de krallığın geleceği için önemliydi.
Gün batımına doğru her iki ailede de hazırlıklar tamamlandı. Mariana'nın evinde en güzel yemekler pişirilmiş, en zarif sofralar kurulmuştu. Melis, altın işlemeli beyaz bir elbise giymişti. Saçları zarifçe toplanmış, yüzünde ise duygularını saklamaya çalışan bir maske vardı. Kalbi hızla atıyordu, elleri hafifçe titriyordu. Annesinin gözleri dolmuştu ama kızına cesaret vermek için gülümsüyordu. Öte yandan Prens Soner de en ihtişamlı kıyafetini giymişti. Aynaya baktığında karşısında bir prens değil, gönlü boş olan genç bir adam görüyordu. Ama yine de bu geceye layık olmak zorundaydı. Babasının ve annesinin arkasında sessizce yürüyerek sarayın arabasına bindi. Gece, ay ışığının altında, krallığın yolları ilerleyen görkemli arabalarla aydınlandı. Herkes bu büyük olayı konuşuyor, iki ailenin birleşmesini kutlamaya hazırlanıyordu. Ama Prens Soner ve Melis'in yüreklerinde fırtınalar kopuyordu. Kader, onları birbirine bağlamak üzereydi. Fakat bu bağ, onların gönüllerindeki özgürlüğü zincirleyecek miydi, bunu zaman gösterecekti. Mariana'nın evinin kapıları açıldığında, iki ailenin bakışları buluştu. Gözlerde saygı, yüzlerde tebessüm vardı. Ama o tebessümlerin ardında, her iki gencin de kalplerindeki fırtına saklıydı. Bu gece, sadece iki gencin değil, aynı zamanda iki ailenin kaderi de yazılacaktı.